Hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Fırtınadan elektrikler gitti. Jeneratörde olmayınca karanlıkta oturuyoruz.
Boş odanız var mıydı?
Doluyuz. Yalnız bir odamız boş. O da kimsenin kalmak istemediği bir oda. Halbuki en güzel odamız.
Hep kan, hep kan adası.
Anlamadım.
Ya bunlar hep korku filmi klişeleri. Ayaz ben çok eğleniyorum ya. Bütün dertlerim İstanbul'da kaldı vallahi.
Tamam tamam, tutuyoruz.
Siz bilirsiniz. Anahtarınız burada. Mum vereyim size. Odanız ikinci katta.
13 numaralı oda, değil mi?
Yok, 5 numara.
Ha, aman yani 13 olursa çok manidar olurdu, güzel olurdu ama 5 de olur. Olur olur.
Size iyi istirahatler.
Hadi Öykü hadi, insanları daha fazla şaşırtmayalım, yürü. Hadi hadi. Öykü, bak burası karanlık. Şimdi düşersin falan, elimi tut.
Ha, başladık yani. İyi hadi, al tut elimi. Ayaz, şimdi böyle odada mumlar yanıyor değil mi? Her yerde kırmızı güller. Aa, gerçi kırmızı gülleri yaptın. Şimdi bu sefer papatya vardır.
Bastığın yere dikkat et.
Korkma, elini tutuyorum, düşmem ben. Ben!
Ah! Öykü ne yapıyorsun sen ya?
Formata uygun davranıyorum. Ah! Ayaz ben çok korkarım karanlıktan. Sakın beni bırakma.
Ayaz ne olursun yeter artık, vurdur ne olursun.
Öykü benim bir şey yaptığım yok ya, anla artık. Neredeysen çık gel.
Kapıyı kapat. Bana bak Ayaz, beni iyi dinle. Eğer bu işin altından senin sürprizin falan çıkarsa vallahi çeker giderim. Dağ başında araba nasıl bozulurmuş ya? Nasıl kalacağız biz bütün gece burada?
Jeton geç de olsa düştü nihayet.
Kapıyı kilitledin mi?
Kucağımdan inersen şayet.
Tamam indik işte be.
Oh, en azından elektrikler geldi.
Duvarlarda hiçbir şey yok.
Ne olacaktı ki?
İki insan ölmüş burada. Ayaz ne olur gidelim ya. Ben burada kalmak istemiyorum. Ah! Ayaz!
Tamam korkma, yanındayım. Bütün gece gözümü kırpmam, seni korurum.